30 kuş. Ben babamın en hüzünlü yanıyım. Ben babamın aslan kahramanıyım. Öyle değil mi baba? Gözlerin kıpkırmızı. Çok mu ağladın? Baba, o geceyi bir de benden dinle. Ama her zamanki gibi dinle. Tebessümle. Rüyamda kanat sesleri duydum. Mevsim yazdı. Kanat seslerinin ardından muhteşem bir koku yayıldı etrafa. Sanki biraz gül, biraz leylaktı. Sonra 30 kuş gördüm. Hepsi beyazdı. 30 kuş gökyüzüne şehadet diye yazdı. Bir ses duydum. Sela sesiydi. Hayırdır dedim. Hayırdır dediler. Çukur kuyudaki gökyüzü gibiydi uçtukları yer. Ve beni tutup gökyüzüne yükselttiler. Kanatlarında kan vardı. Hayırdır dedim. Hadi sen de uç. Bizden hızlı uçabilirsin dediler. 30 kuş beni boşluğa bıraktı baba. Birden uyandım. Hayır olur dedim. Mer gecesi vatanım için kabus olacak bir güne uyanmışım. Gökyüzünün yıldızlarını çalıp omuzlarına takan hainler yüzler gördüm o gece. Ruhları yoktu. Korkar mı senin o? Korkmaz. Korkmadım. Zekai Paşa'mı aradım. O makam senin namusundur Ömer. Ben gelene kadar namusunu koru. Gerekirse o vatan hainini vur. ''Vazifenin sonunda şehadet de var Ömer. Hakkını bana helal et.'' Paşam ''Şehadetler'' demez yine kulağıma kanat sesleri geldi. Rüya değil bu kez. Uyanıktım. Muhteşem bir koku yayıldı odaya. Bir şey oldu o an. Sanki ellerim, omuzlarım çelikten de. Sanki tek başıma tüm dünya ile savaşabilirdim. Vatan hainine döndüm. Arkasında karanlık yüzlü adamları vardı. ''Giremezsiniz.'' dedi. Bir hastanın karşısında duran çakallar gibiydiler. Ve saldırdılar. Silahımı çekip baş haini alnından vurdum. Yine kuşları gördüm baba. Bana doğru uçuyordu. 30 kuş, kanat sesleri vücuduma dokunan. Ve kanatlarında kan. Sela sesi gökleri yırtan. Muhteşem bir koku. Gül mü, leylak mı içime yayılan. Ve çukur kuyunun gökyüzü. Masmavi, bulutsuz ve sessiz. Ve sessizlik. İçimde huzur, gökyüzündeyim. Ama artık kuşlar beni tutmuyor baba. Uçuyorum. Ve onlardan hızlıyım. Meğer ben şehit olmuşum baba. Bil ki yalnız değilim burada. Yine ordudayım. Şehitler ordusunda. Baba ne oldu biliyor musun? Peygamber alınlarımızdan öptü. Şehitlere dedi ki, kardeşlerinizi tebrik edin. Bunlar benim garip şehitlerimdir. Çünkü sizler düşmanla savaşırken şehit oldunuz. Onlar kardeş bildikleri hainlerle savaştı sizlerin silahları vardı ama bunlar silahsızdı. Sizler tanklarla savaştınız, bunlarsa kendi tanklarının altında ezildi. Sizler uçaklara, uçaklarla düşmanı bombalarken şehit oldunuz, bunlar kendi uçaklarından atılan bombalara göğüslerini siper etti. Bunlar benim gariplerimdir. Tebrik edin kardeşlerinizi. Baba milletime söyle, al bayrağın dalgalandığı her yerde biz varız. Paşama söyle, namusumu çiğnetmedim. Anama, çocuklarıma, eşime, kardeşlerime söyle. De ki Ömer size bir vatan bıraktı. Çekinmeden bu vatan bizim diyebilirsiniz. Çünkü bedelini ödedim. Baba, ben oğluma, Ertuğrul'a bu vatan için ölmeyi öğrettim. Sen de bana öğrettiğin gibi vatan için yaşamayı öğret. Bu vatan sizin baba. 30 kurşun yedim. Bedelini ödedim. Babacığım, hürmetle ellerinden öperim. Ben Babamın en hüzünlü yanıyım. Ben babamın aslan kahramanıyım. Ben vatanımın asil kahramanıyım.